Türkiye, dünyayı sarsan korona salgını ve dış güçlerin ekonomik saldırılarına karşı en güzel yanıtı demokrasisi ve ekonomisiyle dimdik ayakta kalarak devleti, hükümeti, belediyeleri ve halkıyla kenetleyerek veriyor. Milletimizin ve ülkemizin geleceği için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bir yandan korona salgınıyla örnek olacak özverili çalışmalara imza atarken, diğer yandan genelde ve yerelde milletimize hizmet yönünde yatırımlarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ay yıldızı bayrak altında kenetlenmiş 83 milyon inanmış yürekle zorlu süreci birlikte yönetiyoruz. Bu devlet bizim. Ay yıldızı bayrak, bu cumhuriyet bizim. Bu memleket hepimizin. Hiçbir ülke ve hiç kimse milletimizin birliğinden, beraberliğinden daha üstün ve güçlü değildir. İnşallah bu koronavirüs tehdidi ve ekonomik saldırıları da birlik beraberlik içinde yeneceğiz. Rabbimden sevgi, kardeşlik, kucaklaşma, vuslat günleri olan bayramın başta İslam dünyası olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyor. Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum.
Bize verdikleri yardım için çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Yani yardımlarını eksik etmediler bu süreçte. Allah razı olsun diyorum onlara.
Osmangazi Belediyemiz koronavirüs sürecinde özellikle Ramazan ayında sosyal destek hizmetlerini yoğun bir şekilde sürdürüyor. Bunlar tabii 5 farklı noktada iftar, erzak çalışmalarıyla birlikte birçok yerlerde de çocukları sevindirecek, onlara yeni bayramlık kıyafet alabilecek çalışmalar oluyor. Bu şekilde sosyal dayanışmayı sağlayarak Osmangazi'mizde vatandaşlarımızla birlikte inşallah bayramı güzel bir şekilde yaşamayı planlıyoruz. Şimdiden Ramazan bayramımız mübarek olsun.